Herkese merhabalar. Şu anda Batı Raman'dayız. Bir at başının önündeyiz ama videonun içeriğinin, eee, bu görüntüyle hiçbir şekilde bağlantısı yok. Aslında video içeriği tamamen yanımda bulunan delikanlı ile ilgili. Melik Sağır, e, sanırım bir on yıl önce değil mi tanıştık? on yıl, o altıncı sınıf, beşinci sınıf.
Evet hocam. on yıl önce beşinci sınıfta tanıştık biz. Ee, Ebru sergisinde tanıştık.
Evet, evet. on yıl önce Ebru sergisinde tanıştığımız Melik Sağır. Ee, şu anda üniversite ikinci sınıf öğrencisi ama hala iletişimimiz devam ediyor, bağlantımız devam ediyor. Ben şöyle düşünüyorum, e, insanlara faydalı olmak ya da hizmet etmek, e, benim ga-, e, en temel gayemdir. E, ve hani bir el vermekten bahsedersek ben, e, rahatlıkla söyleyebilirim ki, e, öğrencilerimizden Melik'e elimi verdiğimi, e, bu anlamda son derece memnunum kendisinden. E, yani bir ica-, icazet dediğimiz bir kavram vardır. E, bizim yaptığımız çalışmaları bizden sonra devam ettireceğine emin olduğum kişi yanımda. Enerjisi hiç bitmesin, yüreğindeki iyilik eksik olmasın dilerim. İyi ki varsın Melik. Bugün de bizimle Gençlik Merkezi'nde, e, fazlasıyla ilgilendi.
Siz de hocam. Teşekkür ederim hocam.
E, oradan sonra yolumuz buraya düştü. E, burada da dedim böyle bir video yapalım, Melik'le de bir anımız olsun, sizlerle de paylaşalım ve sizlerin huzurunda da teşekkür etmiş olayım istedim.
Teşekkür ederim hocam.
E, elim sende Melik Sağır. Bizden sonra sen devam ettireceksin.
Benden de inşallah başka birinde inşallah kendi öğrencimde olur.
İnşallah. Bayrak yarışı diyelim, devredelim.
Bayrak yarışı hani daha ba- birinden devralıyorum, diğerini veriyorum. Bizden öyle.
Başka birini. Bence örnek, çok iyi örnek olacaksındır. Hem öğrencilerine, aynı zamanda bir öğretmen adayı da Melik.
Teşekkür ederim hocam.
E, hem öğrencilerine örnek olacaksındır hem de bu enerjinle başka insanlara da, e, ilham kaynağı olacaksındır diye düşünüyorum.
İnşallah hocam. Gayemiz o yönde, inşallah o yönde.
Teşekkür ediyorum tekrardan. Peki o zaman Melik ne diyelim?
İyi, iyilik bulaşıcıdır diyelim. Veya dünyayı iyilik kurtarır.
Diyelim değil mi? İyilik kurtaracak diyelim. Allah'a emanet edelim herkese. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.